Kalkınma Ajansları Yönetim Sistemi Projesi. Konu: Proje başvurusu işlemleri, proje genel bilgileri. Sisteme kayıt yapan kullanıcı, ajanslar tarafından oluşturulan ve başvuru döneminde olan tüm mali destek programlarına proje başvurusunda bulunabilmektedir. Bir mali destek programına başvuru yapmak için ana sayfadaki Başvuru işlemleri menüsünde yer alan Başvuru yap işlemi seçilir. Hangi ildeki mali destek programı ilanına başvuru yapılmak isteniyorsa il açılır listesinden ilgili il seçilir, listele düğmesine tıklanır. Seçilen ile ait sistemde kayıtlı olan aktif destek programları, aktif destek programları listesi ekranında listelenir. Başvuru yapılmak istenen destek programı seçilir, Başvuru yap düğmesine tıklanır. Projeye yönelik bilgilerin girileceği adımlar görüntülenir. Proje başvurusu işleminin ilk adımı proje genel bilgileri adımıdır. Proje genel bilgileri adımı doldurulmadan diğer adımlar aktif hale gelmemektedir. Proje genel bilgileri ekranında yer alan proje adı alanına projenin içeriği hakkında fikir verici, kısa, öz ve kolay anlaşılır bir proje adı bilgisinin girilmesi sağlanır. Proje adı alanı 125 karakterle sınırlıdır. Uygulama yerleri alanı, proje faaliyetlerinin uygulanacağı ve projeden fayda sağlanacak yerlerin belirtilmesini sağlar. Yeni bir uygulama yeri eklemek için ekle düğmesine tıklanır. Projenin uygulanacağı yerler penceresindeki il ve ilçe bilgileri seçilir. İl açılır listesinde ajansın belirlediği iller görüntülenir. Mali destek programının kapsadığı iller dışında yeni bir il eklenememektedir. Bir proje başvurusuna birden fazla uygulama yeri eklenebilmektedir. Bunun için uygulanacağı yerler penceresini kapatmadan her il ve ilçe ekle düğmesiyle eklenebilir. Proje genel bilgileri ekranına dönmek için kapat düğmesine tıklanır. Yer silmek için ilgili kayıt seçilir ve sil düğmesine tıklanır. Öncelik alanlarında yer alan bilgiler, ajans tarafından MDP oluşturulurken belirlenen öncelik bilgileridir. Başvuru sahibi öncelik alanlarından hangilerinin proje ile ilgili olduğunu belirtmelidir. Projeye yönelik en az bir tane öncelik alanı seçilmek zorundadır.
Proje süresi alanı, projenin tamamlanma süresinin ay olarak belirtilmesini sağlar. Proje süresindeki açılır listede yer alan aylar, mali destek programında ajans tarafından belirlenen asgari ve azami ay bilgilerinden oluşmaktadır. Ana faaliyet alanı, projenin ana faaliyet bilgisinin belirtilmesini sağlar. Ana faaliyeti belirtmek için Seç düğmesine tıklanır. Faaliyet alanı belirle penceresi görüntülenir. Faaliyet alanı belirle penceresinde yer alan NACE kodlarından ilgili alanın yanındaki ok düğmesine tıklanır. İlgili faaliyet alanı seçilir ve Seç düğmesine tıklanır. Ana faaliyet alanında sadece bir tane faaliyet alanı seçilebilmektedir. Proje genel bilgileri ekranında yer alan ilgili alanlar doldurulduktan sonra Kaydet ve Devam et düğmesine tıklanır. Bu bölümde proje başvurusu işlemlerinden bahsedildi. Proje adı, uygulama yeri, öncelik alanları ve proje süresi hakkında genel bilgi verildi.